Herkese merhaba, ben Sabi. Akdeniz Üniversitesi Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün bu videoda size yapay zeka veri mühendisliği nedir, neden bu bölümü tercih ettim, birinci sınıf nasıl geçti, tüm deneyimlerimi aktardığım, sizlerle sohbet ettiğimiz bir video çekmek istedim. Bu videoyu çekmek istememin ana sebebi ben tercih yaparken içerik çok azdı. Hala içerik çok az. O yüzden dedim ki yapay zeka veri mühendisliği hakkında birazcık konuşayım. Ee, eğer burayı tercih etmek isteyenler, aklında soru işaretleri olan varsa birazcık da olsa gidereyim diye düşündüm. Hemen soğuk bir şeyler kapıp gelin. Peki yapay zeka veri mühendisliği nedir? Bundan bahsedelim. A I dediğimiz şey makinelerin öğrenmesi, anlaması ve üretmesi üzerine sistemler. Veri dediğimiz şey ise bu sistemleri besleyen ürünler diyebiliriz. Veri biraz daha arka planda kalan ama gerçekten çok çok önemli, özellikle günümüz için çok çok önemli bir konu diyebiliriz. Çok teknik konulara girmeden önce bölümün sıralamasından ve kendi sıralamamdan bahsetmek istiyorum. Bölüm otuz beş bine kapattı ve ben de otuz beş bine girdim. Evet, sınıf sonuncusuyum. Benim ikinci tercihim de Akdeniz Yapay Zeka. Birincisi de Yıldız Teknik Yapay Zeka'ydı ama orası daha yüksekle kapattı. İlk dönem yedi kişiydik sadece. Ama yedi kişi tabii ki de ders işlemiyorduk, öyle düşünmeyin. İlk seneniz Akdeniz'deki bilgisayar mühendisliğiyle ortak. Tüm dersleriniz ortak. Tüm derslere ortak giriyorsunuz. Dolayısıyla sınıf yaklaşık yetmiş seksen, hatta bazen üst sınıflarda ders aldığı için daha fazla sayıya bile ulaşabiliyor. A I and Data Engineering olarak geçiyor. yüzde yüz İngilizce bir bölüm ve Akdeniz Üniversitesi'nin ilk dönemi bizleriz. otuz kişi almıştı. Hazırlık olduğu için birinci sınıflar sadece yedi kişi şu anda, kalan yirmi üç kişi de hazırlık okumuştu bu sene, geçtiğimiz sene. Ben dolayısıyla artık resmi olarak ikinci sınıf sayılacağım inşallah. Daha derin araştırıp merak edenler için biz bu sene Java dilini öğrendik, e, kodlama dili olarak. Biliyorum yapay zekada daha çok Python kullanılıyor ama ilk sene giriş olduğu için ve bilgisayar mühendisliği ile ortak derslerimiz olduğu için Java dilini öğrendik. Geçtiğimiz ilerleyen senelerde de Python ve C üzerine de daha çok çalışmalar, dersler var. Müfredatı da zaten web sitelerinden inceleyebilirsiniz. Üniversitelerin web sitelerine girip. Çünkü ben size şu an biraz daha Akdeniz Üniversitesi'nin yapay zeka ve veri mühendisliğinden bahsediyorum. Birçok farklı üniversitede farklı müfredatlar olabilir. Bazıları kodlama odaklı oluyor, bazıları matematik odaklı oluyor. Bunları daha önceden oraya gidenlere veya üniversitelerin internet sitelerinden müfredatlarına girip bakabilirsiniz, öğrenebilirsiniz.
Bölümün benim için en iyi yanları nelerdi? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kesinlikle en sevdiğim yanı şu. Kodlamayı öğrendikten sonra elinizde sadece bilgisayarla bir şeyler üretip ortaya koyabiliyorsunuz. Yani başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Sadece bilgisayarınız varsa ve eğer yeterli bilgiye sahipseniz, ki artık bilgiye ulaşmak belki de en kolay şeylerden biri. Her geçen gün yeni A I tool'lar çıkıyor. O yüzden hani eğer doğru kullanabilirseniz istediğiniz her şeyi üretebiliyorsunuz. Bu en sevdiğim yanı kesinlikle. Bölüm boyunca beni neler zorladı birazcık bundan bahsedeyim. Öncelikle daha önce benim gibi kodlamaya ya da bilgisayara aşırı ilgisi alakası olmayan bir insansanız bu sektöre girmek başta birazcık zorluyor. Ama daha sonra gerçekten alışıyorsunuz. Hatta çok hızlı bir şekilde alışıyorsunuz. Çünkü hem dersler hem çevrenizdeki arkadaşlarınız hem hocalarınız sizi bir anda bu balonun içine alıyor ve siz de kendinizi orada bir şeyler yaparken buluyorsunuz. O yüzden bu konuda kesinlikle gerilmenize gerek yok. Hazırlığı atladım. Ama kesinlikle akademik İngilizce bildiğimiz günlük hayat İngilizcesinden çok daha farklı bir şey. O yüzden İngilizce'de zorlandığım kısımlarda oldu. Özellikle birinci dönem Natural Science gibi bir dersimiz vardı. Selamlar Melih Hoca'ya. Zorluydu orada çünkü çok fazla yeni terim var. Bir sürü farklı alandan e, bilgi içeren bir dersti. Dolayısıyla orada İngilizce gerçekten zorlayıcıydı. Bu yüzden yüzde yüz İngilizce bir bölüm tercih ediyorsanız İngilizcenizin ne kadar iyi olduğu gerçekten önemli. Çünkü tabii ki de hazırlık okuyup geliştirebilirsiniz, üstüne katabilirsiniz kendinizde ama birazcık zorlanacağınızı göze almanız gerek eğer tercih ediyorsanız. Neden bu bölümü tercih ettim? Şöyle ki ben liseden mezun olurken mühendis olmak istediğimi biliyordum. Ama ne mühendis olmak istediğimi bilmiyordum. Bu yüzden araştırmaya başladım. Ve sıralamam da otuz beş bin olduğu için dişe de gidebilirdim, mühendisliğe de gidebilirdim. Burası birazcık e, benim zorlandığım bir dönemdi. Çünkü ailem diş tercih etmemi istiyordu ama ben içten içe mühendislik istiyordum. Ve bugün mühendisliğe geldiğim için de çok mutluyum. O yüzden içinizin sesini dinlemeyi unutmayın. Bu bölüme geldiğim için mutlu muyum? Biraz bundan bahsedelim. Öncelikle <laughs> evet mutluyum. Çünkü zaten mühendislik okumak istiyordum ve isteyerek aşırı mutlu olarak geldiğim bir bölüm. Antalya'da zaten çok güzel bir şehir. O yüzden bölümümden mutluyum. Her ne kadar arada e, derslerden çıkınca ağlasam da ya da sınavlardan sonra e, zorlansam da yine de seviyor, severek okuduğum bir bölüm. Onu söylemek istiyorum.
Peki bilgisayar mühendisliği mi tercih etmeli yoksa yapay zeka ve veri mühendisliği mi? Şöyle, ikisinin aslında birbirine çok girift bir bölüm. Zaten ben de bu sene bilgisayar mühendisliği ile birlikte okudum. Yani birinci sınıftaki tüm derslerimiz ortaktı. İleriki dönemlerde de zaten bir sürü ortak dersimiz var. Sadece biz biraz daha data ve A I'ye yönelirken onlar biraz daha donanım odaklı dersler alıyor. Ee, zaten biliyorsunuz yapay zekanın yanında siber güvenlik gibi bir sürü farklı yeni bölümler de açılıyor. Bunlar da daha önceden zaten bilgisayar mühendisliğinin alt dalıydı. Ama artık daha uzmanlaşabilmek, konularda derinleşebilmek için bunları bölüm haline getiriyorlar. Dolayısıyla eğer daha tam olarak hangi bölümde uzmanlaşmak istediğinizden emin değilseniz bilgisayar mühendisliğini tercih etmek daha mantıklı olabilir. Süreç içerisinde konuları öğrenip tercih yapabilirsiniz. Ama yapay zeka veri mühendisliğini direkt tercih etmenin güzel yanı da eğer kendinizden eminseniz biraz daha konuya hemen derinleşebileceğiniz bir bölüme gitmiş olacaksınız. Ve zaten yapay zeka veri de kendi alt dallarına sahip. Dolayısıyla orada da sadece yapay zeka mühendisi olmak zorunda değilsiniz. Birçok konuya geçiş yapabilirsiniz. Bu arada aslında bu sadece bu iki bölüm için geçerli değil. Hangi üniversiteye ya da hangi mühendisliğe giderseniz gidin birçok farklı mesleğe yönelebiliyorsunuz artık. Herkes aslında artık sadece kendi alanında, kendi circle'ında değil, daha farklı konulara da el atıyor. Çünkü artık sektör bunu gerektiriyor. Sadece bir konuda uzmanlaşmanız yeterli olmuyor. Birçok konuda hakim olman, birçok konuya hakim olmanız gerekiyor. Yani kısaca aralarında çok büyük bir fark yok. Ama ben direkt A I üzerine meslek yapmak istediğimden emin değilim diyorsanız bilgisayar mühendisliği tercih etmek daha mantıklı olabilir. Bununla ilgili de diğer arkadaşlarımla bir video çekebilirim hep birlikte. Dolayısıyla onların da düşüncelerini alabilirsiniz. Bilgisayar mühendisliği okuyan arkadaşlarım da var çünkü. Bu video bu şekildeydi. Fikir edinmeniz için çok uzatmak istemedim ama daha sonra Akdeniz'le ilgili ve bölümle ilgili daha detaylı iki video planım var. Hem onlar da arkadaşlarımın da olmasını istiyorum. Onların da fikirlerine e, koyabilmek adına. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.